Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere ben yine bugün streç filmimi ve makasımı aldım. Ee, geldim. Ee, beni zaten bilenler bilir. Böyle makasım ve streç filmim varsa eğer kargom var demektir. Hanımlar e, yine bugün e, İstanbul kargom var. Patiklerimi paketleyeceğim. Tabii ki de e, ben <laughs> yalnız başıma paket yapmayı sevmediğim için tekrar karşınıza geldim. Bir de böyle çok daha güzel oluyor hanımlar. Müşterilerim son kez canlı canlı kendi patiklerini görmüş oluyorlar. Paketleme aşamasını hepsini de görmüş oluyorlar. Hem de böyle çok güzel oluyor. E, hemen makasımı ve streç filmimi şöyle kenara koyacağım. Size önce bugün gidecek olan güzel patiklerimi göstereceğim hemen. beş tane patiğim var. beşini de şöyle bir sıralayayım. İşte hemen geldim. İşte hanımlar, bu beş tane modelim bugün gidiyor ve bunları da birlikte paketleyelim. Hem böyle manken ayağı giydirdim. Bazen müşterilerim soruyor manken ayakta gösteriyorsunuz ama normal eldeki duruşu da nasıl diye. Hemen hanımlar manken ayağı giydirilmemiş hali de bu. Bakın eldeki duruşu bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Her şekilde e, fotoğraf mevcuttur bizde. <laughs> Hepsini göndeririz. Gördüğünüz üzere hanımlar patiklerim bunlar. Hemen bu patiklerimi de manken ayaklarımdan çıkaracağım. Hepsini paketleyeceğim. Gördüğünüz gibi şu ilk patiğimizde şöyle güzelce koyalım. Hemen şu ikinci patiğimde. Bu defa hanımlar müşterim elimde yapılmış böyle hazır modellerim vardı. Bunlar elimde vardı. Bunlardan beğendim. Bunları gönderiyorum. Evet, ikinci modelimi de böyle koydum. Hemen bu e, bu modelim hanımlar gerçekten e, Liva Patik YouTube kanalımda da bayağı bir izlendi, beğenildi. Çok güzel bir model. Ayaktaki duruş da çok şık. Bu da sevdiğim modellerden biriydi. Yine bu modelimle de bu patiğimle de bugün vedalaşma zamanı geldi. Hemen şöyle bir diğer işte elimdeydi. Hemen onu da şöyle göstereyim. Evet, bir diğer modelimiz de buydu. Bu model de hanımlar şöyle bir daha göstereyim. Bakın çok güzel şık duruyor. Böyle ince düğme kullandım burasında. Çeyizlik, ayağı saran çok güzel bir patik olmuştu bu da. Hemen bu patiğimi de şöyle manken ayağımdan çıkaracağım. Ayaksız hali de zaten bakın hemen onu da göstereceğim. Bakın hanımlar şöyle. Bir de ben patiklerimi de böyle gizli kesim topuk yaptığım için e, topuk bölümündeki kesim yerlerimiz falan bakın hanımlar hiçbir şekilde belli değil. Çok güzel duruyor. Ayrıca bu modellerimin hepsinin videosu Liva Patik YouTube kanalımda da mevcut. Yapmak isteyenler yapabilir. Hemen bu sarı modelimin bir diğer eşini de şöyle koyuyorum. Bu da bir diğer modelimiz hanımlar. Bakın manken ayağı giydirilmemiş hali bu. Manken ayaktaki hali bu. Yine e, bu da çok sevdiğim modellerden birisi. Hatta ben Liva Patik kanalında böyle patiklerimi göstermiştim. iki üç gün falan oluyor herhalde, birkaç gün oluyor. Orada da göstermiştim en sevdiğim modelim diye. En sevdiğim modelim bugün gitti. <laughs> Gidiyor. Neyse bir daha yaparım. Şöyle beş tane patiğimiz burada hanımlar bakın. Müşterim de görsün. Şimdi güzelce dengeli bir şekilde bunları şöyle sıralayacağım.
Sonrasında streç filmime bir güzel saracağım. Ee, bazı hanımlar böyle kutuya falan koyuyorlar ama bunlar hanımlar böyle formu bozulacak, böyle tığ işi, babet patik, tabanlı patik tarzı patikler olmadığı için hiçbir şekilde e, böyle kutuya falan koymama gerek yok. Zaten gördüğünüz gibi hanımlar atın çamaşır makinesine, yıkayın, çıkarın, tekrar giyin, bozulma yapmıyor. Kendim de kullanıyorum. Bakın şöyle katlıyorum, tekrar açıyorum. Bakın yine aynı. Böyle. Hiçbir şekilde bakın şunu da deneyeyim. Şöyle katlıyorum hanımlar, şöyle böyle sıkıyorum. Elimde yıkadığımı düşünün, çamaşır yıkadığımı düşünün. Bakın tekrar açıyorum. Yine aynı şekilde bakın. Çamaşır makinesine atın, yıkayın, çıkarın, tekrardan giyin. Patiklerime bu konuda gerçekten güveniyorum. Çünkü bizzat denedim, yıkadım. Yani elimde patik yıkamayla falan uğraşmadım. Hani elde yıkayın yıkamayın falan diyorlar ya. Boz <coughs> bozulma yapmıyor. Ya şu böyle yaz ayları geldi. Yine benim alerjiler başladı. Böyle öksürüyorum. Şöyle streç filmi açacağım hanımlar, bir güzel sıkı sıkı saracağım. Aslında sarmasam da e, olur. Normalde peteğe gidince onlar kendi poşetlerine falan koyuyorlar ama bu defa onların eli değince sonuçta çalışıyorlar orada, kirli mirli falan oluyor elleri. Ben çok içime sinmiyor. Böyle streç filmle saracağım. Hem şeffaf olduğu için içinde ne olduğunu da görür görevliler. Böyle dokunma, böylece patiklere de dokunmamış olurlar. Ya ne oluyor, konuşamıyorum bugün. Ya bir de benim biraz şekerim var. Ee, şeker hastasıyım. Komşum da gelmiş. Yarım saat önce bir kahve içelim, kıramadım. Hanımla kahve içtik. İçmesem de olurmuş. Dayanamadım, bir de şekerli mekerli içtim. Kendim ettim, kendim buldum. O biraz dokundu galiba. Hemen şöyle güzelce paketleyelim. Yine streç filmci hanımlar nerede? Bir sürü streç film kullandın. <laughs> Çok pahalı streç film diyenler. Kız neredesiniz? Gelin hadi. Ne yapalım hanımlar, böyle kirlensin de patiklerimiz tertemiz gitsin diye uğraşıyoruz. Şöyle bir güzel bastırayım, sıkı sıkı paketlenmiş olsun. Şöyle. Bugün yeniden bir streç film alacağım. Bu defa mutfağındaki filmim bitmiş. Şöyle. Artık bayağı bir sardık bunu. El değmez, bir şey olmaz. Müşterim de görüyordur umarım. Şöyle güzel güzel keseyim şunu bir. Şöyle saralım. Bir de yanları da açık kalmasın diye hanımlar, bir de şöyle yanlardan yeniden bir sarayım. Böyle tertemiz gitsin. Hanımlar elimde e, yapılmış modeller var. Böyle acil e, modele ihtiyacı olan, patiğe ihtiyacı olan varsa buradan hanımlar özellikle bakın e, yorumlar geliyor YouTube üzerinden. Ben YouTube şartları gereği buradan fiyat veremiyorum. Bunu tekrar belirteyim. Instagram sayfama mesaj atabilirsiniz. Liva Patik YouTube Instagram sayfama mesaj atabilirsiniz. Buradan da bunu duyurayım. Hani devlet sırrımı niye fiyat vermiyorsun falan diye bayağı bir eleştiriler, yorumlar geliyor. Ben YouTube şartları gereği buradan fiyat veremem.
Evet, şöyle güzelce paketledik. Her yeri kapandı. Şöyle artık bunu da keselim. İşte ipim de dolandı. Sağım solum ip dolu. Şu an paketleme yapıyorum ama bir çevresini çekip göstersem her yerimde ipler var. Evet, şöyle güzelce bunu sardık. Şöyle paketledik. Evet hanımlar, paketimiz hazır. Şöyle bir sıkalım. Sıkmayla falan bir şey olmaz hanımlar. Az önce elime aldım, sıkıştırdım. Böyle yuvarladım, gösterdim. <laughs> Patiğimiz yine eski haline aldı. Örgüme de zaten gerçekten güveniyorum. Videolarımda da gösteriyorum. Nasıl ördüğümü, nasıl yaptığımı, hiçbir şekilde bozulma falan olmuyor. Bakın çok güzel sardım. Hemen işte şimdi altını şöyle belirginleştireyim, kapatayım. Bunun da kutusu vardı ama attım mı ne yaptım neyse şöyle kaldırayım. Evet hanımlar, işte İstanbul siparişimi de böylece paketledim, hazırladım. Şimdi hemen kargoya çıkacağım hanımlar. Kargomu vereceğim, geleceğim. Yarın tekrardan bir kargom var. Allah'ın izniyle inşallah onu da sizlerle paylaşacağım. Ee, şimdi dediğim gibi tam böyle e, sıcak bastırmadan artık havalarda bayağı bir ısındı. Hani bir önceki videomda demiştim ya, güneşli havalarda gezmeyin başınıza güneş geçer derken bir de ben çıkıp böyle fellik fellik gezmeyeyim ortalıkta. Hemen e, güneş basmadan, hava iyice ısınmadan kargomu teslim edeyim, geleyim, hem de bir an önce sahibine ulaşmış olur. Evet hanımlar, sizle beraber paketleme yaparken ayrıca gerçekten hiç sıkılmıyorum. Çok güzel oluyor benim için. Hem böyle sohbet muhabbet oluyor. Gerçi ben konuşuyorum, siz dinliyorsunuz. <laughs> Öyle bir haksızlık oluyor. Ama e, şunu da haberini vereyim. E, en kısa zamanda yine YouTube üzerinde bir canlı yayın açacağım. Canlı canlı siz sormak istediklerinizi sorarsınız. Birlikte karşılıklı sohbet ederiz. Öylesi daha güzel olur diye düşünüyorum. Müsait bir günde mutlaka öyle bir canlı yayın açacağım. Evet hanımlar, bugünlük de benden bu kadar. Paketleme işim bu kadardı ve e, sırada çok güzel yeni modellerim de var. Videolarım da gelecek. Takipte kalın. E, şimdilik hoşça kalın hanımlar. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum.